Yeni bir video ile karşınızdayım. Aynı Brawl Stars oynuyoruz. Bakalım yanımda kim var? Konuşturayım mı? Konuş bakalım.
Ben Pro Samurai Later ismini değiştireceğim. Pro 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 Pro.
Evet.
Hatta Lumin bile var. Ama bunu kullanmayacaktım ben.
Lumayı. Lumayı var.
Hadi savaşa başlayalım mı?
Arkadaşlar abi.
Başlayalım bakalım. Arkadaşlar like ve abone olmayı unutmayın. Geldiğinde görüşürüz. Geldik arkadaşlar. Bakalım. Yeni karakter.
Yenileceğiz. Shade var.
Ne var?
Shade bizi alır.
He?
Shade var ya yani.
Ha.
Daha yeni oynuyorsun ya. Gel.
Ha?
Sen duvardaki sandığı kır, ben bunu kıracağım.
Tamam. Arkadaşlar benim karakterim bu. Onunki neydi ya?
Aa, şuradaki hayalet karakter işte şey.
Onunki.
Vurma. O adamdan kaç, o adam güçlü güçlü.
Ha.
Aha, şuradaki adamın kostümünden bende var ama ben karakterini sevmiyorum.
Tamam.
Çünkü küfür ediyor o karakter.
Şuraya.
Gelsene oğlum.
Tövbe estağfurullah ya. Arkadaşlar ne saçma şey karakterler varsa saçma karakterler var yani.
Sadece Jax kötü oluyor.
Ha.
Bir de çok. Aa, şuraya seçelim mi?
Ha.
Adamları tuzağa çekelim mi?
Çekelim.
Adamları, bak adamları kendi peşimize takacağız sonra.
Aa şunun canı bir, şunun canı bir.
Oğlum.
Gel. Ay zıplayacak ama.
Şuradaki karakterin kostümü sana var.
Ha.
Sana daha demin çıktı ya karakter.
Doğru.
Lan öleceğim. Hayır, hayır.
Ay öldü öldü. Bak.
Tam tuzağa çekiyorum onları. Onlar buraya.
Like ve abone olun arkadaşlar. Yardımınıza ihtiyacımız. Hemen like ve abone olun. Bakın.
Ben vuruyorum.
Daha.
Arkadaşlar geldik. Geldim arkadaşlar.
Aha adam var.
Like.
Ama işte o adam. Oha.
Ha şu hayaleti öldürün. Ay, öldürdük. Hayaleti öldürdük.
Şurada 11 yüklü adama niye dalıyor?
Lan unuttum.
Daha neyse senin tuzağın yok.
Evet arkadaşlar. Evet.
Abi bu koyumuza Spiderman'e yine fare çok gelmiş.
Tamam.
Sus.
Doğru arkadaşlar.
Tamam biraz tutmamız gerek. Adamlar
Dur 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 dur. Ben şurada.
aslında adamları öldürebiliriz.
Aa. Geldim. Arka
Hayır öldüm, o yükleri topla. Adam 16 yük. Öldüremezsin. 16 yük.
17.
17 oldu işte.
Arkadaşlar bir dahaki yine bu sefer kaybetmeyeceğiz. Geçelim. Evet arkadaşlar geldik. Bak ne dedim bu tür devam.
Bu tur yenileceğiz net.
Aa. Galiba evet.
Bu turda da çok güçlü adam.
Ne sıkıyorsun lan bana?
Bu oyun kendi kendine sıkıyor arkadaşlar.
Geliyorlar
Canı çok az. Can.
Ölmek üzereydi. Onun için kaçtım.
Bak dörtsün sen, dörtsün. Dört Edgar'sın. Tamam mı? Arkadaşlar. Doğa güçlü. Hadi hadi. Doğdu. Lan sen kimi öldürüyorsun?
Ya öldüreceğim seni, vursana adamı.
Vuruyor. Ha?
Beni bekliyor 8 saniye. Sandığı kır, sandık sandık.
Sandık nerede?
Arkandaydı. Aya.
Hani?
Ne tarafta?
Onun desin öyle. Neyse arkadaşlar.
Tamam gel.
İyi ki canımız.
Adam pusuyor şurada, haberin olsun.
Nerede?
Şuralardan birinde adam var. O hesaplaşmaya var.
Evet arkadaşlar.
Yenileceğim.
Lan yenilme diye bizim adımız bir şey yoktu.
Ha, aynen yenilme diye bir şey yok.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Bilmezse evet, ben
Yenildik arkadaşlar. Evet. Neyse. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Hadi görüşürüz. Bay bay. Like ve abone olun.